Ben şöyle en büyüğü ben olayım.
Ama sana etme gidiyor diller.
Selamünaleyküm, kolay gelsin, bereketli olsun.
Aleyküm selam.
Nasılsınız?
Hoş geldin, sefalar getirmişim.
Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin, hoş geldin ya.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsunuz? Ne diyorsunuz?
İyi, sen ne yapıyorsun?
İyilik vallahi ekmek yap.
Nasılsın?
Vallahi ne yapak işte ya.
İyi, Allah iyilik versin Akif.
Yurt, gurbetçilerimize klip hazırlıyoruz, gurbetçilerimize.
Ha, iyi, sağ ol, sağ ol.
Ha.
Görmeyen görsün şöyle perişanlığımızı bir.
Yok. İyi olur, iyi olur. Boş ver. Merak ediyorlar zaten.
Öyle mi?
Ha ha.
İyi o zaman çek vardı da.
Al oğlum sen hayırlı
Azıcık ekmek ne koyduruyor gibi.
Evet, şu anda Isahocali karşı mahallede
Ha.
Yeni mahalle.
Topa, e, karşı mahalle diyeyim.
Topal Yusuf'un tandırlığında.
Topal Yusuf'un tandırlığında ekmek gidiyorlar.
Beni çağır.
Şu anda yuh ekmek yapıyorlar.
Beni çağıran ekmek alın.
İşte yuh ekmek yapıyorlar.
Anam kurban olayım o tandırlıkta ne oluyordun sen?
Tın tın yapıyorlar işte.
Ha oralarda ne yaptın sen?
Ekmek çeviren yuha ekmek. Sacda tın tın tava sesi.
Ha.
Pişirici yedi orada tındı.
Pişiriciye.
Kaça vuracağım mısın bana?
Kaça kadar haşi.
Vuracağım tekrar var.
Hı.
Taca vur bazı.
Hı. Evet, şu anda Isahocali'da ekmek gidiyorlar. Ekmeğin kokusu geliyor.
Ha.
Gelir gelir.
Yurt dışında hemşehrilerimiz bunları seyretsinler.
Ama canları çekilirse ne olacak Akif?
Hem yuka sararsın.
Ya.
Sallanacak bir yer olsa da sarsa uzatsak şöyle küçük gece.
Allah bizi Almanya'ya diyor. Ben eskiden de dedim seviye diyor.
Ta nerelere gidiyor?
Buna bakacaklar öyle mi?
Oturuyor hep.
Bakıyorlar bak.
Ne diyeceğiz?
Böyle ne diyor arada. Geçen bizim Turgay'ın ona çekmiş de o da şey yapmış, internette öğretmen olan. Bir de işte abi diyor ki, Kayseri şeyde diyor, bize baktık diyor, Kırıkkale'de diyor. Şu Ayşe dedim diyor, şu Nuriye bacımın küçük gelin dedim diyor. Şeyine, bundan ben Ayşe.
Orada da aldılar kamerayı canım.
Mustafa çektiydi bizi Mustafa evde.
He. Şimdi de şey orada aşurenin oğlu çekti bizim.
He, düğünde çekildi.
Şey aldı düğünde.
Ben de çekeyim ya.
Birer öyle damadına resim çekildik, onu aldılar.
Aki ucu da şu yamaca geçti.
Boyamaca mı? Dur.
E beni görme.
Edebiye bak bu yanına ha.
Efendim?
Ha.
Bak bu yanına.
Yakıp gayrı Yakup der ki şimdi şurada bir işe bak.
Sağ ol Sıddık bacı kuyum sağ ol. İyi oldu kuyu neyi.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Evet, şu an çekiyoruz.
Bunları biliyor musun tek tek Akif?
Kimi?
Bu etme gidenleri biliyor musun?
Tek tek söyleyecekler isimlerini.
Ha.
Aa, başım ağrıyor.
Söyle kız. Baştan edebiye.
Sorsun da söyleyeyim.
Kolay gelsin. Karşı mahallenin Yakup Emmi'nin karısı.
Ha.
He gel. Eliye uç.
Edeviye Uç.
He.
Karşı mahallede oturur.
He.
Şu anda karşı mahallede ekmek gidiyor. Yük ekmek gidiyor.
Evet. Sağ ol, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Buyur sıcak ye. He.
Hoş bulduk. Hoş geldin.
Dik oradan buradan. Edebiye.
Ha.
Sende çok kastı.
Yeter yok, konuş sen hakikaten.
He he, kastı sende çok.
Allah'ım şimdi. Şimdi yok mu? Tansiyon düşük.
Tansiyon düşük.
Ağzına tuz at.
He he, tansiyon düşük bir şey yapamıyor.
Tamam o zaman ben böyle normal bir çekim yapayım da.
Arkadaşlar bir dolan da.
He he.
Normal çekim yapayım. Herkes ekmeğini yapsın.
Çek çek çek. Ekmek gidiyor, yuha gidiyor, börek gidiyor, çöre gidiyor.
Hmm.
Buyursunlar, yesinler. Akif, Akif.
Yeter ya.
Seviye bacı siz Kaman'da mı oturuyorsunuz daha?
Evim Kaman'da, ben Almanya'dan geldim gezmeye, buraya yardıma geldim.
Ha. Ha, Almanya'dan şimdi ekmek gitmeye mi geldin? Yufka ekmek.
Almanya'dan yukarı ekmek gitmeye geldim.
Tamam, Almanya'ya gidince oğlun neyin bakar gayrı? Torunların neyin var?
He, bakalım.
He.
Şimdi Almanya'dakiler falan merak ediyor.
İzine gel. İzine geldim, izine geldim de köye geldim işte. Bundan da ekmek diyorlarmış, duydum da.
Ya Akif.
Biraz yardım edeyim.
Ankara'dan geldik de yuha yapıyor.
Evet.
Kaça kaça yuha yapmaya geldik.
Hmm.
Nereye gitsem seni unutmuyorum mesleğini.
Nereye giderse bu meslek bir şey diyor.
Bunlar da ezmişsin.
Meslek bizimle gidiyor arkadaş.
Kimin o kız?
Nereye gidersek gidelim.
Şey kaçmayan kız.
O kiminse pek açmışlar.
Bilmiyorum, ben yine verdim ya.
Burada birikti bilemedim, ben de bilmiyorum.
Ben yine vermedim mi? Yine verdim daha. Ha,
Karanlığa gitti.
He.
daha yeni verdim.
Almanya'da da ekmek ediyorlar mı, yufka ekmek?
Yok, börek falan yok ya, ekmek yok.
Hmm. Daha senin nerede? O da mı orada?
O bugün İzmir'e gitti.
Ha.
Köksal'la İzmir'e gittiler.
Ha. Sen kızlara verdin tabii.
Evde kalmadı.
Ha.
Üç kızım var, gelin ettim hep. Hep burada, Türkiye'de. Bir oğlan var, Köksal Almanya'da. O da izinde, Köksal da izinde. Hanımı İzmir'de.
Oğlum bir.
İzmir'de.
Oğlum bir.
Hoş geldin Sebiye.
Kızım üç. Hoş bulduk.
Hayır. Kız tencereniz var mı? İyi.
Kimin?
Doğru
Yok yok.
Ha yok.
Öyle ben getireyim.
Ee, görmüzü peynir ne olacaksın?
Gel gel gel. Sen börek yapalım hadi gel.
Yani böyle durmaz, bozulur bu orada durmaz.
Kolay gelsin teyze. Sen ne yapıyorsun?
Ben mi yap?
He.
Ekmek yapıyorum ya.
Ekmek mi pişiriyorsun?
Ekmek pişiriyorum.
Yufka ekmek pişiriyorsun.
Yok, ekmek pişiriyorum mahalleye.
He, karşı mahalle.
He, karşı mahalleye.
İyi. Nasılsın ne bacı, iyi misin?